Evet arkadaşlar, nasılsınız arkadaşlar? Sizlerle havaya uçma diye bir oyundayız arkadaşlar. Güce tıklayarak kendinizi kasıyorsunuz arkadaşlar ve çok iyi zıplamaya çalışıyorsunuz. En iyi zıplayan kazanıyor arkadaşlar. En yukarı çıkan kazanıyor. Çok zor ve güzel bir oyun. Hadi bakalım, şu an güce basıyoruz. Kırık kırık de vardı. Bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız bu arada like atmayı unutmayın. Ha, başladı. Zıpla zıpla zıpla. Allah. Vay, bayağı zıpladım ha. Yani en geride olan benim. En geride olan kişi niye benim ya? Bakayım havaya. Bir dakika varmış daha, biz havada mı duracağız böyle? <clears throat> Arkadaşlar bu arada biraz hastayım, kusura bakmayın. Sizler için video getirmeye çalışıyorum. Bu arada benim like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zıpla zıpla. En geride benim ha. Aa, benim arkamda da birileri varmış. Neyse. Zıpla abi, zıpla zıpla zıpla. Zıpla. Arkadaşlar biraz da yavaş zıplıyor ya. X2 güç kazansak ne kadar? Allah, aşağı uçuyorum. Anam. Aşağı gidiyorum. Aha. Aynen birinci kaptayım. Bu ne, ben hiçbir şey anlamadım bundan. Geri yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkıyoruz adam. Ben aşağı inemiyor mu ya? Coşuyoruz arkadaşlar, coşuyoruz. Bütün gücüyle süper kahraman Kemal iş başında. Çok hızlandım ya. Hadi 6. kapıya ulaşalım. <clears throat> Hadi arkadaşlar gidiyoruz ve öldük. Süre bitti arkadaşlar. Burada ne yapabiliriz? Nadir, Ender, Zırdan, 20 glibet diyor. Güce de basıyorum aynı anda arkadaşlar. Sıradan var. Sıradan alabiliyor mu? Hadi hadi. Biraz daha hızlı basıyorum. Hadi. 67 sıradan ama alamıyorum mu? Evet. Tak. Evet. Şeylere basıyorum ama. Neyse olmuyor arkadaşlar ya. Tak desek ince ol. Robux istiyor. Bu neymiş? Anam.
Bu neymiş hiç anlamadım. Aa, bir tane adam da var burada. Merhaba kanka, sen biliyor musun böyle şeyleri? Hadi bakalım yine zıplıyoruz arkadaşlar. Birinci kapıyı geçtik. İkinci kapıya doğru gidiyoruz. İkinci kapıyı da geçtik. Çok kolay oluyor bölüm. Uçuyorum be, uçuyorum. Ama şöyle kendimi uzaktan bakınca bir baksanıza ya. Akşam anam. Düşüyordum az kalsın. Zıpla abi, zıpla zıpla zıpla. Hadi hadi hadi. Yapabiliriz. Zaferler 13 diyor ama ben 13 kere kazanmadım. Hink sonra falan diyor. 68 güç 67. <clears throat> Hadi hadi. 7 saniye kaldı arkadaşlar bu arada. Aşağı düşüyorum ben de. Öldüm. Hepimiz yine buraya toplandık. Herkes gidiyor buraya. Tak. 20 galibiyet. Arkadaşlar bunu almamız için 20 kere kazanmamız gerekiyor. 20 galibiyet diyor. 20 galibiyet. Of. Arkadaşlar ben basmayı unuttum. Şimdi zıplayamayacağım. Yani en fazla bu kadar. Ben aşağı inmek istiyorum. Herkes beni geçti. Ben de burada kaldım. <clears throat> Beni de alın. Beni de alın. Düşüyor mu ben? Aşağıda inilmiyor ki. Hadi zıpla zıpla. Zıplıyorum arkadaşlar, zıplıyorum. Bütün gücümle. Tuşu kırıyorum, tuşu. Hadi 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 hadi. <clears throat> Arkadaşlar Roblox'ta coşmak istiyorum ama Robux'um yok. Aşağı düşmüyor. Benim arkamda kimse var mı? Herkes beni geçmiş. Ben daha 3. kapıyı geçememişim ya. Adamlar 85. kapıda. Yan taraftan bakabilirsiniz arkadaşlar, sağda. Hadi hadi. Hadi hadi, hızlı olmalıyız. Biraz daha hızlı. Hadi hadi, bütün gücümüzle gidiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evcil hayvanlar da var, pet. Ölüyorum be, ölüyorum. Arkadaşlar bu sefer güç tuşuna basmayı unutmayacağım. Güç tuşu çıksın arkadaşlar, onu kıra kıra basacağım. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Arkadaşlar çok hızlı basıyorum şu an, herkes basıyor. Hadi abi hadi hadi hadi. Ha, başladı. Zıpla zıpla zıpla. Bay bay herkese. Ana adam beni geçti. Çok fena zıplıyorum ha. Arkadaşlar bu arada zaferlerimiz 20 oldu. Az önceki yumurtayı alacağım birazdan. Hadi abi zıpla zıpla. Zaferler 21 oldu. Çok iyi. Aşağı düşmeye etti. Zıpla abi zıpla zıpla. Kaçıncı kapıya geldik? 6. Arkadaşlar bu arada Murder Mystery de çekmeye çalışacağım. Benden istiyorsunuz biliyorum. Hadi hadi abi zıpla. Zıpla abi. Hadi hadi arkadaşlar. Zaferlerimiz 23 oldu. 7. kapıya geldik. Ronaldo'nun arkasındaki sayı. Hadi 8. kapıya göremiyorum şu an. Nerede bilemiyorum. 40. kapıya daha kimse gelememiş. Herkes 85. kapıda. Yani herkes değil, bir kişi 85'e yaklaşmış. Hadi 8. kapıya geçeyim. Hadi. Yes. Geçtim ve öldüm. Hemen gidiyoruz. Evet. Evet diyorum, olmuyor ya. Güç tuşuna basayım bari. Hadi arkadaşlar olmuyor ki ya. Neyse. Robux'lu şeyler de hep. Hadi arkadaşlar güç tuşuna 94 yaptım. Bayağı hızlı bastım bu sefer. Yes. Çok iyi gidiyoruz. Arkadaşlar ben en yüksekte ben varım galiba şu anda. Ana zıplamayı unuttum. Her zıplayışımda iki kapı geçiyorum. Ay arkadaşlar 3 zıplayışımda bir kapıyı geçiyorum.
Hadi arkadaşlar. Hadi. Yapabiliriz. Aa, adamı geçtim. Bay bay. Hadi. Duvara sürünerek daha hızlı gidiyorlarmış arkadaşlar galiba. Evet arkadaşlar, bayağı hızlandık. 6. kapıya geldim. Az önce 7. kapı benim rekorum, 7. kapı ama bu sefer kesinlikle geçeceğimden eminim. Hadi az önceki rekorum evet 8'di. Hadi hadi. Zıpla ve hopla ve yapabiliriz. Hadi zıpla zıpla. 8. kapı hadi. 8'i geçmek istiyorum, 9 gibi. 9'a geçeceğim. Hadi yapabiliriz. <clears throat> Olmayacak arkadaşlar galiba 9. kapı. Tahmin ettiğim gibi olmadı ama 8'i biraz daha çok geçti. Şurada hemen zaferimiz 33. 20 galibiyet. Ya bir şey olmuyor. Arkadaşlar bir şey olmuyor, ben de anlamıyorum. Neyse evet arkadaşlar, burada bitiren bugün sizlerle en yüksek zıplama oynadık. Sonra nerede görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.